Merhaba! YouTube kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepinizin keyfi yerindedir. Bugün sizlerle İngilizce bilmek hayatımı nasıl kolaylaştırdı ve siz nasıl daha kolay İngilizce öğrenebilirsiniz ve bunun için en iyi online İngilizce öğrenme platformu hangisi, bunu konuşacağız. Biliyorsunuz ben Avustralya'da yaşıyorum ve İngilizce konuşulan bir yer burası. Onun için İngilizce bilmek çok önemliydi. Türkiye'de ne kadar iyi İngilizce bilirseniz bilin, yani yurt dışında insanların konuştuğu İngilizce ile bizim okulda öğrendiğimiz İngilizce maalesef biraz farklı. O yüzden ilk başta bir adaptasyon sorunu yaşayabilirsiniz ki bu çok normal. Çünkü her ülkenin, her kişinin kendine göre bir aksanı var ve buna alışmak biraz zaman alıyor. Şununla ilgili ben çok soru alıyorum. İngilizcem kötü, ne yapabilirim? Oraya gelince iş bulabilir miyim? İşte kendimi nasıl ifade edebilirim? İngilizce bilmek çok önemli mi? Böyle çok soru alıyorum. Öncelikle şundan bahsedeyim. İngilizce bilmek kesinlikle çok önemli. Yani zaten bir yurt dışında yaşama hayaliniz varsa bu çok önemli. Artık Türkiye'de de İngilizce bilmek çok önemli. Eğer İngilizce seviyeniz iyiyse, İngilizce biliyorsanız zaten bir işe başvururken bilmeyen kişilerin çoğunu eliyorsunuz. Mesela şöyle örnek vereceğim. Eğer yurt dışına çıkmak istiyorsanız İngilizce bilmeniz sizi İngilizce bilmeyenlerden bir adım öteye taşıyor. Bir iş başvurusunda mı bulunacaksınız? Kendinize olan özgüveniniz, kendinizi İngilizce bir şekilde çok iyi ifade ediyor olabilmeniz, o işe hazır olduğunuzu gösterebilmeniz çok önemli. Benim de Avustralya'ya ilk geldiğim sıralarda İngilizcem mükemmel değildi. Ama ben bunu çalıştığım ortamlarda İngilizce sohbetler ederek, işte İngilizce ortamlarda bulunarak geliştirdim. Ve İngilizcemi gittikçe geliştirmem bana yeni kapılar açtı. Barista olarak çalıştığım yerde menajerlik teklifi aldım. Ve menajer olarak çalışmaya başladım. Eğer İngilizcem buna yeterli olmasaydı bunu yapamazdım. Kısaca İngilizce bilmek burada hayatımı çok kolaylaştırıyor. Günlük işlerimi, telefon konuşmalarımı, mail yazıyorsam maili, yani çoğu şeyi böyle tereddütsüz bir şekilde halledebiliyorum ve bu çok güzel bir özgüven ve çok güzel bir rahatlık. O yüzden siz de yurt dışına çıkmak istiyorsanız, Türkiye'de kalıp yine de İngilizcenizi geliştirmek istiyorsanız sizin için 3 tane platformu araştırdım. Cambly, Open English ve Flalingo. Şimdi İngilizcenizi geliştirmek istiyorsunuz ama maalesef Türkiye'de çok fazla pratik yapabileceğimiz bir yer yok İngilizce konuşma anlamında. O yüzden bu online İngilizce öğrenme platformları bizim çok işimize yarıyor. Çünkü bunlarla yabancı öğretmenlerle bayağı hani yurt dışında yaşıyormuş gibi sohbet muhabbet edebiliyoruz, ders yapabiliyoruz ki bu çok güzel. Şimdi birinci olarak Cambly ile başlıyorum. Cambly'de İngilizce konuşma pratiği yapmak için gerçek zamanlı dersler yapabiliyorsunuz. Ancak Cambly'nin bir eksi özelliği, Cambly'deki tüm eğitmenler öğretmen değil. Ben bir dil öğrenme platformu kullanıyorsam o kişinin ana dilinin İngilizce olması benim için çok yeterli sayılmıyor. Ben öğretmen olmasını tercih ediyorum. Bir eksi özelliği de aynı öğretmenle ders yapabilmeniz biraz zor oluyor. Çünkü herkes puanı çok yüksek olan öğretmenleri seçmek istiyor. O yüzden de onların boşluğunu çok bulamıyorsunuz. O yüzden aynı öğretmenle ders yapmak biraz düşük ihtimal oluyor. Ama Cambly'nin öğrencinin ihtiyacına göre dersleri ve materyalleri özelleştirmesi çok güzel bir şey. Şimdi Cambly'nin artısından ve eksisinden bahsettik. Sıra geldi Open English'e. Open English'te de yine aynı şekilde eğitmenler var. Bu eğitmenlerin hepsi öğretmen değil. O yüzden hani buna dikkat ediyorsanız bunu bir göz önünde bulundurabilirsiniz.
Open English'in şöyle güzel bir özelliği var. TOEFL ve IELTS'e hazırlanıyorsanız onlara özel hazırlık sınıfları var. Bu güzel bir şey. Open English de öğrencinin ihtiyaçlarına göre ders planı ve materyallerini özelleştiriyor. Aslında Cambly ile Open English çok da farklı değil, birbirlerine benziyor. Ama bence Cambly ile Open English'in en belirgin farkı, Cambly'de genel bir İngilizce hazırlığı var ama söylediğim gibi Open English'te TOEFL ve IELTS gibi İngilizce sınavlarına özel olarak hazırlanabiliyorsunuz. Şimdi sıra geldi Flalingo'ya. Flalingo'nun en sevdiğim özelliği tüm eğitmenlerin öğretmen olması. Bu benim çok aradığım bir özellik çünkü bence İngilizce öğretmek için sadece ana dilinin İngilizce olması yetmiyor. Hani o insan öğretmen olması da gerekiyor. Çünkü mesela benim ana dilim Türkçe ama <laughs> ben Türkçeyi çok iyi bir şekilde öğretebileceğimi sanmıyorum. Flalingo'nun sevdiğim bir özelliği daha, akıllı öğretmen algoritması sayesinde size uygun öğretmeni bulup her zaman onunla ders yapabiliyorsunuz. Ayrıca derslere mobil uygulama üzerinden de giriş yapabildiğiniz için yolda, trafikte, otobüste, trende, her yerde girebilirsiniz. Flalingo da Open English gibi TOEFL ve IELTS sınavlarına hazırlık destekleri sağlıyor. Flalingo'nun bir başka artı özelliği Türk öğretmenlerde olması. Eğer İngilizce seviyeniz İngilizce konuşan bir öğretmenle pratik yapmaya, ders çalışmaya çok yeterli değilse önce Türk olan öğretmenlerle pratik yapıp daha sonra İngilizce konuşan öğretmenlerle pratik yapmaya başlayabilirsiniz. Bu raporda kelime bilgisi, öğretmenle konuşma yüzdeniz ve İngilizcenize göre bazı ödevler yer alıyor. Ben de Flalingo'da Victoria öğretmenle bir ders yaptım. Şimdi ondan kısa bir parçayı sizle paylaşıyorum.
Öğretmenle derse başladık. Ben kelime bilgimin çok iyi olmadığını söylediğim için kelime alıştırmaları yapmak istedim. O yüzden böyle kelime alıştırmaları yaptık birlikte. İsim, sıfat, zamirler, buralara boşluklara doldurduk tüm hepsini. Size de söylediğim gibi zaten neyiniz eksikse ona çalışabiliyorsunuz. Öğretmen de size buna yardım ediyor zaten. Aynı şekilde ikinci kez kelime alıştırmaları yaptık. Çok keyifliydi.
Ayrıca Flalingo yapay zeka destekli geri bildirim raporu sağlıyor. Hadi gelin benim raporuma bakalım.
Rapor ekranı şu şekilde. Burada genel geri bildirimde ders özetinizi görebiliyorsunuz. Konuşma hızı 178'miş. Duraksama oranım da B2 ile C1 seviyesine eşit. Yine sol tarafta öğretmen öğrenci için not bırakıyor. Sağ altta da konuşma oranınızı bulabiliyorsunuz. Kelime dağarcığında kullandığınız kelimeler hangi dil seviyesine ait burada görebiliyorsunuz. Dil bilgisi ve ev ödevi kısmı. Buradan ev ödevlerinizi yapabilirsiniz.
Evet, sizler için 3 ayrı İngilizce öğrenme platformunu araştırdım. Şöyle bir tabloyu buraya koyuyorum. Farklarını çok daha iyi görebilmeniz açısından. Şimdi tüm söylediklerimi toparlayacak olursam, Cambly genelde konuşma pratiği sağlıyor. Onda böyle bir İngilizce sınavına hazırlık ya da böyle gramer eğitimi gibi spesifik şeyler yok. Daha çok konuşma üzerinden yürüyor. Ve genellikle ders başına ödeme yaptığınız için uzun süreli kullanımlarda biraz maliyetli olabiliyor. Open English'te ise hem canlı hem de kayıtlı dersler var. Ayrıca konuşma pratiğinin yanı sıra gramer, okuma, yazma ve böyle işte İngilizce sınavları gibi hazırlıkları da var.
Open English, Cambly oranla biraz daha yüksek maliyetli. Flalingo'da ise kişiye özel dersler ve yapay zeka destekli öğrenme raporu var. Birebir etkileşim ve kişiselleştirilmiş eğitim planlarıyla size özel spesifik bir çalışma planı sağlıyor. Ve Flalingo daha esnek ve bütçe dostu. Velhasıl benim tüm bu araştırmalarım sonucunda edindiğim bilgiye göre en uygunu ve en iyisi Flalingo. Fiyatları, yapay zeka destekli eğitim imkanı ve eğitmenlere her yerden, mobilden vesaire ulaşabilme açısından çok daha mantıklı. Siz de İngilizcenizi geliştirmek ve kendinizi bir adım öteye taşımak istiyorsanız Flalingo'da Betül60 koduyla %60'lık bir indiriminiz var. Açıklama kısmında yer alan linke tıklayıp Betül60 koduyla %60'a varan indirimin keyfini çıkarabilirsiniz. Evet, bu videoda İngilizcenin öneminden ve en iyi online İngilizce öğrenme platformu hangisi bundan bahsettim. Zaten İngilizcenin önemini anlatmama gerek yok herhalde. Bu nerede yaşarsanız yaşayın çok önemli. Dilerim sizler için açıklayıcı ve aydınlatıcı bir video olmuştur. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.